Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kitaplarımı tanıtıyorum, çekiyorum. Bu farklı bir içerik. Şöyle videonun süresine bağlı 4 tane kitabım var. Bunları size tanıtacağım. Eğer isterseniz açıklama kısmına link bırakabilirsem link bırakırım ve siz de oradan isterseniz kitapları satın alabilirsiniz. Bu Momo arkadaşlar, Michael Ende'nin yazdığı bir kitap. Adı Momo. Momo adlı bir çocuk varmış. Bu hikayeden hatırladıklarımı anlatıyorum şu anda. Momo diye bir çocuk varmış. Evi yokmuş. Bir amfi diyorlardı herhalde. Amfirma da olabilir. Orada yaşıyormuş. Şu an onu bulamadım. Orada yaşıyormuş Momo denilen çocuk. Ve bir gün mahalle, yani o civarlarda yaşayan insanlar merak eder orayı ve gelip oraya bakarlar. Ondan sonra Momo'yu keşfeder insanlar. Halk bir toplaşıp karar verir ve bazı kişiler boyacı, bazı kişiler tuğlacı falan derken Momo'ya güzel bir ev yapmışlar. Yani idare edilebilecek bir şey. Ondan sonra Momo da orada kalıyormuş ve Momo'yu hem iyi olup olmadığını görmek için hem de insanlara iyi geliyormuş Momo. Yani insanlarla iletişimi bayağı iyiymiş. Mobilyacı falan da varmış. O yüzden Momo'nun evinde koltukları falan varmış. Her gün insanlar gidiyormuş Momo'ya. Çünkü hem Momo'yla iletişimi, yani Momo'nun iletişimi hoşlarına gidiyormuş. Ayrıca hem Momo iyi mi, nasıl diye bakmak için yanlarına gidiyorlarmış. O gün hiç kimse gitmese bile bazı kişiler diğer kişilere hadi bugün sen Momo'yu ziyarete git şeklinde cümleler kuruyormuş. Kitabımız bu şekilde, benim hoşuma gitti açıkçası. Tavsiye ederim. Buradaki kitapların hepsini okudum sayılır.
Yani tavsiye ederim. Jingo adlı bir kitabımız var şu şekilde. Şermin Yaşar'ın yazdığı bir kitap. Bu şekilde. Eğlenceli bir kitaptır. Bu şekilde içinde resimleri olan yazıları, bir dakika açayım uygun bir sayfa. Yazıları bu şekilde. Orta boyutta. Resimleri var şu şekilde. Bu şekilde. Bu kitaptan hatırladığım kadarıyla bir tane Django diye bir çocuk vardı. Onun doğum günüydü ve babası ve annesi ona köpek alıyorlardı. Django da onun adını Jingo koyuyordu sanırsam. Bu şekilde bir kitapta arkası var. Arkasını okuyalım. Sana Jingo yaramaz bir köpektir diyecekler. Sana Jingo iflah olmaz bir serseridir diyecekler. Sana Jingo kuyruklu bir beladır diyecekler. İnanma. Çekemiyorlar beni. Hepsi bu. İnsanlar beni kıskanıyor ya. Çok kıskanıyorlar. Bütün gün Jingo yapma diye bağırmalarının asıl sebebi bu. Hepsinin benim yerimde gözü var. Biliyorum. Benim gibi silkelenerek kendilerini kurutamadıkları için, benim gibi uslu orta sallamadıkları için, benim gibi kendi kuyruğunu yakalama oyunu oynayamadıkları için arıza çıkartıyorlar. O yüzden yaptığım her şey sorun oluyor. Oku da gör nasıl abarttıklarını. Oku da gör nasıl haklıyım. Oku da gör ben insan mıyım değil miyim? Açıkçası bu kitap biraz daha ne diyebilirim? Karikatür tarzı. Resimleri şu şekilde, yazıları var. Yani resimli ve büyük yazılı bir kitap. Bence arkasında var mı yaş sınırı? Yok. Bence bu kitap 4. sınıflar veya 5. sınıflar biraz geç olabilir de 4. sınıflar için uygun. Bizim Şermin ya, Dedemin Bakkalı kitabını yazan hani demiş burada. Ve benim de burada Dedemin Bakkalı var. Şöyle. Bu Dedemin Bakkalı, bu da Dedemin Bakkalı Çırak. Yani bu 1, bu da 2 diyebiliriz. Bu kitabımız bu şekilde. Bunu da tavsiye ederim.
Şimdi dedemin bakkalını ilk başta. Yine Şermin Yaşar'ın dediğim gibi bir kitabı. Arkasında size okuyabileceğim pek bir şey yok. Biraz daha komik bir kitap. Mesela ben burada görünüyor mu bilmiyorum. Komik yazmışım. Bir dakika şöyle yapalım. Görünmüyor herhalde. Çok az görünüyor. Neyse ben onu ayrıca gösteririm. Şimdi arkada komik yazdığım yeri okuyalım arkadaşlar. 30 ruhu isteyen müşteriye yemek tuzu gönderip ruhu arkadan gelecek diyen bir girişimci demiş. Ben buraya komik demişim. Arkasında daha yazılar olduğu için ben bunları da okuyacağım. Daha sonra isterseniz kitabın fiyatlarını da verebilirim size. O fakir müşterilere bedava ürünler satıp ücreti zenginlerin hesabına yazan bir kahraman. O bakkaldaki içecekleri birbirine karıştırıp daha güzelini bulmak ve müşterilere sunmak için uğraşan bir sivri zeka. O Afrikalı çocuklara yardım göndermek için arkadaşlarının elinden kandil yiyeceklerini toplayan bir yardımsever. O attığı her adım olay olan aşırı eğlenceli, cin fikirli, fena halde yenilikçi bir bakkal çırağı. Ticaret hayatında tam gaz koştu. Ama her seferinde yetişkinlerin dünyasına tosladı. Yetişkinler yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Ve tüm deneyimleriyle senin için harika bir rehber hazırladı demiş. Çocukların yetişkinlerle iletişimine dikkat etmesi gereken hassas konular bu kitapta. Tam 10 madde. Oku ve dikkat et. Sana bir sır vereyim. Yetişkinler her yerde demiş. Bu arkasını okuduğum kitap Dedemin Bakkalıydı. Şimdi Dedemin Bakkalı çırağa bakalım. Burada evet pek de size okuyabileceğim bir şey yok.
Veya okuyayım. Dedemin bakkalını okuyanlar bilir. O bir girişimci, o bir kahraman, o bir sivri zeka, o bir yardımsever. O attığı her adım olay olan, aşırı eğlenceli, cin fikirli, fena halde iyilikçi bir bakkal çırağı. Ticaret hayatında tam gaz koştu ama her seferinde yetişkinlerin dünyasına tosladı. Yetişkinler yüzüne başına gelmeyen, pardon, yetişkinler yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Ama şimdi bakkal onun eline geçti. Çırak iş başında. Dedemin bakkalı çırak. Geleceğin girişimcilerine, kahramanlarına, yazarlarına, mucitlerine, yardımseverlerine incelikli bir çıraklık rehberi sunuyor. Tüm cin fikirli çıraklara, yetişkinlere rağmen üretmenin, düşünmenin, hayal kurmanın, yazmanın yollarını anlatıyor. Bakkal şimdi senin elinde. Hadi sınırsızca üret, hayal et, fikrine hayata geçir diyor. Bu da bu şekildeydi. Şimdi kitapların fiyatını size söyleyeyim. Veya sırasıyla söylemeye başlayayım. Momo'nun fiyatı 30 TL'ymiş. Ondan sonra Jingo var. Bu 27,5'muş. Yani buna da 30 lira diyebiliriz. Daha sonrasında Dedemin Bakkalı 34 lira. Sonra da Dedemin Bakkalı Çırak 20 lira. Yani yuvarlak hesap yaparsak ses geliyor olabilir, o yüzden özür diliyorum. Şunlar 60 olsa. Yaklaşık olarak 120 lira diyebiliriz bunlara da. Bu şekilde almak isterseniz 120 lira yaklaşık olarak. Bu şekildeydi videomuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.